Arkadaşlar artık Kick'te hemen hemen her gün akşam canlı yayın açıyorum. Aynı bu şekilde sunucuları eleştiriyorum. Low sunuculardan nasıl uzak durabilirsiniz? Size bunlara <laughs> hakkında bilgi veriyorum. Sizlerle beraber saatlerce roleplay yapıyoruz. Ve takıldığımız şu an çok güzel de bir sunucu var. Letra Roleplay. Sizler de çıkıp hem Letra'ya gelebilirsiniz hem aynı zamanda farklı sunuculara da girip test ediyoruz sizlerle beraber. Açıklama kısmında Kick'in linki de mevcut. Katılabilirsiniz sizler de bizlere.
İnsanlık öldü mü?
Öldü tabii ki, taksinin üstünde gezilir mi? Sufi Sefa her zaman hizmetinizde. Taksi lazım mı acaba? Arabamın anasını senin ananı burada bir sikerim çeklense. Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Janti Roleplay'in yeni bir videosunda, yeni bir serisinde, yeni bir bölümündeyiz arkadaşlar. Janti Roleplay'e katılmak için. Da şöyle söyleyeyim. Günlük 400 çeken bir oyunda oynamak istiyorsanız ve bu bir MTA Roleplay sunucusuysa Janti Roleplay'i tercih edebilirsiniz. Sunucunun IP ve Discord adresi açıklama kısmında. Abi Cankurt Solmaz hatırlarsanız birinci videoda demişti ki ben taksici olacağım. Taksici de demişti ki beni taksici mesleğine bırak. Meslek ispası. Taksici mesleği nasıl yapılır sizler de görebilirsiniz. Sürücü belgesine mi ihtiyacımız var? Baba benim sürücü belgem vardı ya. F2'den hemen admine soralım. Sürücü belgem vardımış. Agivelicense atar mısınız? Baba hemen Agivelicense'mizi attıralım. Sonra yansın geceler, perinsu heceler kardeş. Bu arada bunu da öğrenmiş olduk. Ehliyetimiz olmadan araç süremiyormuşuz. Bizim ehliyet almıştık diye hatırlıyorum. Almadıysak da artık adminler <laughs> bu defaya mahsus kardeşinize yardımcı olmak ister misiniz? Evet baba, adminler 38 saniye içinde yardımcı oldu. Bize ufaktan yardımcı oldular. Teşekkür ederiz. İspası, meslek ispası mıydı abi? Hop, stas yok. Meslek ispası. Taksici, taksi 10 dakika içinde bilmesi mesleğin sayesinde sonlanacaktır falan filan enter plan. Şimdi abi hayırlı işler dedik. Bakalım şu kapımızı. Aa, bu araç biraz boku yemiş abi. Baba hemen şunu alalım. Taksici ayağınıza geldi. Şuradan bir telefonumuz var mıydı bizim? Varmış. Telefondan abi bizim ne atmamız lazım? Reklam atmamız lazım. Reklamı nasıl atacağız? Çek çek. Dur soralım. Nereden reklam verebiliriz? Hepsiniz biz de sizlerle öğreniyoruz valla. Bütün acemiliğimizi sizlerle atacağız inşallah. Aha, taksi lazımdır abi. Taksi lazımdır abi. Taksi lazım mı abi? İlk gün özel çok uygun fiyata götürüyoruz abi. Taksi lazımsa buyurun. Efendim buyurun. Admin bey rolün ortasındayım admin bey. Kral kral. Bekle burada diyor, bizi çekecek. İşte baba böyle adminler lazım bu sunucuya baba. Böyle adminler lazım baba. Bu arada VIP olduğunuz zaman arkadaşlar şey yapıyor. Gitmeden reklam verebiliyorsunuz diye biliyorum. Kralsın kral kral. Kardeşim sakin. Kardeşim tamam, cansın iyi ki varsın. Cansın iyi ki varsın evet. Taksici Cankurt. Sağ ol baba. Bura değil. Azercan. Tamam kral sağ olsun. Selamun aleyküm. Baba bizi oradan bir ehliyet kral sana zahmet. Aynen. Aynen kral. 5 tane ehliyet diyorum. Reklam vereceğiz. Abi Yusuf Sefa taksi hizmetinizde. 5 dakikaya yanınızda, 10 dakikaya her yerde. Yok şöyle baba ileri. Heh, reklam şimdi düşecek inşallah. Burada da bekleyelim iş çıkana kadar. Taksi mi lazım kardeşim?
Aynen abi aynen.
Atla güzel kardeşim benim.
Abi yalnız kapıyı açabilirsen kilitlemişsin herhalde.
Gel kardeşim.
Abi bakıyorum. Bizim arkadaş konum atmış da.
İşaretle ya da tarif et.
Bakıyorum. Bakıyorum konuma. Abi bakıyorum.
Aha telefon. Telefonum çalıyor bir saniye kardeşim. Efendim kurban. İskeleye bir 5 dakikaya geliyorum kardeşim. Bir müşterim var. Bekleyin geliyorum. Tamam kardeşim.
Abi bana şu Bayrampaşa'daki ne Bayrampaşa'sı ya?
Heh.
Şu Bakırköy'deki kasino.
Ananı sikeyim.
Allah.
Bakırköy'deki kasino. Bakırköy. Bakırköy.
Ya, kumardan katladık abi.
Biraz
Al, gidelim biraz.
yeniyim de kardeşim biraz taksicilik işinde. Nerede dedin sen?
Bakırköy'deki.
He, cadde üstündeki.
Telefondan bak abi. Aynen.
Aman kardeşim.
Aynen.
Heh. İsim ne senin güzel kardeşim? Sen genç yakışıklı bir kardeşimize benziyorsun.
Mehmet.
Lan in baba taksinin üstünden ya. Şşş birader in lan in.
Alo.
Tamam gel atla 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 hadi atla.
Gel hadi gel benden olsun gel. İnsanlık öldü mü?
Öldü tabii ki, taksinin üstünde gezilir mi? Nasıl kandırdım onu ama?
<laughs> Anladım abi.
Lan baba biz burada can taşıyoruz yani, taksimetre açtığımızdan sigortanız başlıyor. Allah korusun oradan düşse bir ölse sonra can kurt olmaz gene tekrardan cezaevinde. Baba anam aman diyeyim canını yerim ha.
Allah abi dur.
Allah korusun kardeşim.
Abi sen çocuklar var mı?
Benim çocuk var 4 tane.
Çocuk var mı?
Baba ufaktan bir kreş yedik ama adama helal olsun. Adam bizi bırakıp gitmemiş. Heh. Benim çocuk kardeşim var 4 tane. Ellerinden öper.
Allah bağışlasın abi.
Tekinin ismi Can, Tekinin Kurt, Tekinin Solmaz, Tekininkini daha koymadık. Bakalım. Hepsi benim teker teker ismim soy ismim.
Kaç yaşın?
En büyüğü 13 yaşında. Ellerinden öper yeğenim. Senin de olur inşallah.
Eyvallah.
Senin de olur inşallah çocuğun.
İnşallah abi inşallah. Biz daha genciz ya.
Gençsin, hızlısın, yakışıklısın, güzelsin. Buradan bir caddeye düşeceğiz herhalde.
Eyvallah abi. Aynen abi.
Ya yeniyiz biliyor musun takside biraz. Bazı müşteriler de tam çözemiyor.
Yok, yok abi sıkıntı yok ya.
Eyvallah baba, sıkıntı olduğu yerde adımı vermek yeterli, can kurt olmaz.
Eyvallah abi.
Ben normalde bu işler bana göre değil. Ben normalde hep illegal, anladın mı?
Anladım abi.
Heh. Tehlikeli adamız baba biz. Anlatabildiysem ne mutlu bana yani. Gene telefon çalıyor.
Abi.
Bir saniye kardeşim, şunu açmam lazım. Efendim, efendim.
Hocam merhaba.
Merhaba.
Taksi için aramıştım ama doğru mudur?
Evet doğrudur. Neredesiniz efendim?
Ben neredeyim? Bir tane galerinin oradayım. Hemen söyleyeyim.
Söyleyin efendim. Şurası değil mi kardeşim kasino?
Hocam Grotti kartı var ya.
İkinci el mi yoksa yukarı taraf mı?
Ya yukarıdaki.
Vinewood'a yakın olan taraf mı kardeşim?
Evet, Sarıyer'e yakın olan yer var ya.
Tamam. Bir saniye kontrol ediyorum. Bir saniye. Sarıyer, Silivri, Bağcılar, Batı. Ha, Sarıyer aynen. Sarıyer'in içinde orası. Ataşehir'le Sarıyer arasında.
Aynen orada bekliyorum abi.
2-3 dakika oradayım Allah izin verirse güzel kardeşim.
Tamam tamamdır abi, beklemedeyim.
Tamam, bekleyin lütfen, yani bazen asıl ihbar geliyor, şey geliyor, rica ediyorum.
Yok, tamam bekliyorum bekliyorum.
Görüşmek. İsim neydi?
Muzaffer.
Peki Muzaffer Bey, Yusuf Sefa her zaman hizmetinizde. Görüşmek üzere efendim. Sağ olun, var olun. Yusuf Sefa Taksi iyi günler diler. Firmanın ismi de bizim bir arkadaş var, ondan geliyor. Heh. Hocam 110 115 TL, sen 200 versen tamam. Abi hemen gidiyoruz şimdi babacım, Allah bereket versin dedik. Yola devam ettik. Yola devam etmek Yusuf Sefa Taksi'nin işi. Şimdi baba şuradan akan zi, kaçan zi. Taksicilik beni sardı ya. Vallahi böyle keyifli geçiyor ya. Vallahi affetmiyoruz, sap içiyoruz. Başımız olaylara karışmaz inşallah ya baba. Janti sıkıntılı ortam baba. Vallahi kimin eli kimin cebinde belli değil ha. Kimse yanlış anlamasın ama bizim de bir duruşumuz var, bir şeyimiz var. Buradan direkt gidince yol saçmalar, o yüzden sağdan şöyle kavşaktan ve yavşaktan korkacaksın demişler. Biz de kavşaktan sağa ayrıldık. Yavşağa bulaşmadan gideceğiz inşallah. BMW M5 marka uygun fiyata alıcılarını bekliyor. Kardeşim eksi 19.000'deyim ya. Nasıl alayım ki ben o arabayı şimdi? Eksiye bile girmişim. Nasıl girdiysem MTA'da bir ilki gerçekleştirmişim yani. <laughs> Sizler de bu şekilde sosyalleşip taksi rolleridir. Ambulanstır, polistir, carttır, curttur. Senin ben anana da gidiyor ya amcık. Ha, müşteri var oğlum. Kardeşim. Allah Allah. Allah Allah. Şımarıyorlar abi ya. Bizim taksiye ben bir turbo murbo bir şey taktırmam lazım ya. Sarıyer'e giriş yaptım. Merkez anlaşıldı mı? Anlaşıldı kardeşim. Baba şuradan sağa aktık. Öbür müşteriyi siktir ettik. Sesi pek çekici gelmediği için. Beyefendi merhabalar. Taksi siz mi istemiştiniz beyefendi?
Merhaba.
Merhabalar, buyurun Yusuf Sefa Taksi 724 hizmetinizde.com.tr. Hemen ya Allah ya bismillah, şöyle taksimetremizi de açalım. Nereye kardeşim?
İşaretledim ben.
İşaretlediniz ama tam işaretleyemediniz herhalde.
Hastanenin oraya gideceğiz.
Pekala, oraya gidince tarif etmeye başlarsınız tekrardan. Benim bu GPS biraz sıkıntılı biliyor musun? Hakkını helal et. Memleketlere iyiymiş, ne güzel. Beyefendi.
Taksicilik çok kazandırıyor mu ya?
Yok be baba ya. 4 tane çocuğum var. Dördü de var ya, devlet bakıyor. Devlet, devlet. Nereden kardeşim?
Hastanenin önüne inebilirim ben.
Pekala. Şöyle ben sizi bırakayım. 35 TL tuttu ama siz 100 TL verseniz tamamdır. Hani bahşiş falan filan. Kısa mesafeye bir de.
Nasıl ödeme yapabiliriz? Nasıl atabiliriz?
Nasıl ödeme? Yani arkada mı? Arkadan mı önden mi diye soruyormuş gibi bir şey oldu.
Yok yok estağfurullah.
Kral.
Ödeme nasıl yapacağım? Komutunu bilmediğim için soruyorum.
He. Bu arkadaş yeni slash para ver. Kralım cebine atacaksın şöyle para ver diyeceksin. Parayı tak bir koyacağım masaya. Hayırlı işler. Selamun aleyküm aleyküm selam. Böyle olması lazım. Kardeşim Allah bereket versin.
Teşekkür ederim.
Allah kesene de bereket etsin.
Teşekkür ederim.
Seni seviyorum. Kendine iyi bak.
İyi çalışmalar dilerim.
Sağ olun, sağ olun, sağ olun, var olun, iyi ki varsınız. Baba hemen şuradan kaçan araya bulur ki. Şimdi bir reklam yapıştıracağım, müşteri gelmezse eğer şeyden devam baba. İskeleye gideceğim, müşteri bulacağım. Baba iyi ama ha, hiç böyle kaynatmıyorlar adamlar, gayet resmi biniyorlar baba, iniyorlar. Selamun aleyküm, aleyküm selam yapıyorlar. Bu arada VIP alacağım ya. VIP'siz bu iş dönmüyor kardeşim.
Şimdi onu kopyalamış mıydık? Evet. Selamun aleyküm. Yusufi Sefa taksi hizmetinizde. Baba silah milah biz de sıkıntılı geziyoruz yani. Boş adam değiliz. Anlatabildiysem ne mutlu bana yani. Hadi baba bizim reklam çıksın artık. Kardeş. Kardeş. Aha. Merhaba kardeşim. Taksi lazım mı acaba? Pekala, ben teşekkür ederim. Ne demek? Dilinizi mi yuttunuz efendim? Ananı avradını lan oğlum lan. Yapma. Bunu bana yapma. Bunu bana yapma. Ben nasıl gideceğim şimdi? Baba hemen bir İGS'ye gidip arabayı tamir ettirmem lazım. Yoksa harbi duman olacağız. Vallahi müşteriler de koşa koşa. Aha stop etti gene. Eyvah. Stop et baba. Baba bir tamir kiti miti yok mu ya? Tamir kiti yok mu ya? Hocam selamünaleyküm. Faruk Kebap. Faruk beyefendi. Arabamın anasını siktiniz, affedersin. Fark ettiniz mi bilmiyorum. Çok şükür hiç iyi değilim. Beni acilen durağa kadar bırakmanız lazım efendim. Arabanın anasını siktiniz az önce arka tarafta. Biriniz bir sağdan, biriniz bir soldan koydunuz. Arabanın diyorum anasını siktiniz. Beni bir durağa kadar atar mısınız? Alo Yusuf Sefa 724 hizmetinizde taksilik merkezi, buyurun.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Kardeş benim biraz taksi ihtiyacım var. Beni alabilecek misin?
Neredesiniz? Neredesiniz efendim?
Kardeş ben sana tarif edeyim. Şu hastanenin karşısındayım. Hatta hastanedeyim.
Hastanesi yalnız bir 3 dakika bekleteceğim. 3 dakika oradayım. Olur?
Tamam kral tamam.
Geliyorum hemen, geliyorum hemen. Kardeşim beni bir durağa atman lazım. Senin taşşağını yerim. İyi ki varsınız, iyi ki varsınız. Sağ olun, var olun. Arabanız da çok iyiymiş hocam. İyi ki varsınız. Kral durağa. İGS tarafında. Kral yanlış gidiyorsun. Gasp ediyorum diyor. Slash me silahı çıkartır ve şahsın kafasına doğrultur. Senin ananı burada bir sikerim. Çeklense. Çeklense. Senin var ya. Sen bizi tanımamışsın. Amına kodumunun oğlu. Gasp ediyormuş. Şahıs pilot. Hayırlı işler kardeş. Baba bizim aleykümselam baba, aleykümselam.
Selamünaleyküm.
Baba ne oluyor ben anlamadım ki, ben taksicilik yapıyordum.
Ne bağırıyorsun lan?
Yürü kardeşim, koş koş, polisler geliyor, kaç. Kral sakin kral. Araban var mı kral? Bende var. Araç panel. O benim şurada.
Dayı bir araç çağır da gezek amına koyayım ya.
Aa, PvP modunda araçla getiremiyorum. Aa, yarrağı yedik.
Dayı fakir misin sen? Devam et siker.
Alo buyurun.
Az önce sizi çağırmıştım da tekrardan bir taksi şeyimiz oldu.
Hocam bir tane daha müşterimiz var, sırada bekliyor. İnanın şu an benim de taksi ihtiyacım var. Taksim ters yattı, bir 10 dakika sonra ararsanız sevinirim.
Anladım. Teşekkür ederim. İyi çalışmalar.
Yani başka arkadaşlarımız da var. Teşekkürler. İyi ki varsınız, iyi ki varsınız efendim. Sağ olun, sağ olun. Beyefendi, beyefendi. Aa baba.
Dayı taksici nereden oluyor?
Selamun aleyküm.
Alo. Kardeş ağaç olduk hastanenin önünde ya.
Kardeşim hemen 2 dakikaya geliyorum.
Selamünaleyküm dayı.
2 dakikaya geliyorum kardeşim. 2 dakika oradayım.
Tamam kardeş.
Dayı beni bir taksi yerine
Tamam.
Bekliyorum.
atabilir misin? Ben taksi işine başlayabiliyor muyum acaba ya?
Gel kardeşim, ben de oraya gidiyorum. Gel başlarsın. Niye başlayamıyorsun? Engelli misin? Koş. <laughs> Oğlum şehirde koşuyoruz aminim. Baba Allah'ını sev.
Dayı ben bir sapık bir taksici olma hayalim var.
Kral sen biraz bak küfürsüz konuş, tamam mı? Rica ediyorum. Çünkü ben sıkıntılı bir adamım. Sıkıntıya gelemiyorum, tamam mı? Rica ediyorum senden.
Dayı benim de psikolojim bozuk.
Okey.
Annem beni küçükken dövdü dövdü sokağa attı.
Tamam. Tamam, dövüp dövüp sokağa attı diye ananın burada yani şimdi bir suçu yok. Senin gibi bir evladın bir suçu var. Adam akıllı dursaydın ki sokağa atmasaydı. Bak şu an ikimiz de mağdurumda mağdurumu oynuyoruz. Bak anladın mı? İkimiz de koşuyoruz. Farkında mısın? Anlatabildim mi kendi durumumu?
Dayı şu an koşacak mecalim yok benim ya.
O zaman sırtıma mı alayım seni? Ha? Daha yanlış gidiyorum bir de. Geri zekalısın sen ya. Yürü. Aman aşık. Baba çok şükür geldik ama RK'lıyız. Canınızı yiyeyim. Bize ne oluyor abi? Bizi biri bir şey yapsın. Bizi bir aydınlatsın ya. Şimdi bizi arayan adam bir hemen arayalım abi. Adam harbi bizi bekliyor ya. Evet abi sonunda çok şükür. Ha, şu adamı bir gidek gibi Allah'ını seviyorsan ya. Abi arayacağım arayacağım. Ha şuradan.
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor.
Baba adam ölmüş amına koyayım.
Aradığınız kişi
Adama ulaşamıyoruz. Şu vardı bir de. Efendim. Yok da daha açmamış. Bu da meşgul hatta abi. Çok iyi. 10 numarasınız arkadaşlar. Gidelim bir daha bir reklam verelim. Abi başımıza gelmeyen kalmadı. Gasp ediliyorduk. Kaçtık ettik. Sıktık mıktık. Daha kırptığımız yerde o kadar çok şey geldi ki başımıza. Anlatamam. Yaşanması lazım. Şöyle abi. Şuradan sağ sol yap yapıştır bizi de alıştır. Abi bura hastane oğlum. Taksi lazımdır kardeşim. O şu adama bir ulaşabilsek bu taşşaklı bir müşteriydi ya.
Aradığınız kişiye şu
Adam uyumuş anasını satayım ya. Şöyle şuradan abi bir reklam merkezine tekrardan gidelim abi. Bizim mesai de yavaştan biter zaten. Bir son müşterimiz daha gelsin. Baba gitsin, can kursu olmaz da uyusun artık biraz yani. Bu da insan evladı, orospu evladı değil yani. Pardon arkadaşlar, bazen ağzımdan kaçabiliyor küfür. Artık yani küfürsüz ben çok fazla video çektim. Çok dikkat ediyordum eskiden ama abi artık edilmiyor. Çünkü beni değerlendiriyorlar. Şimdi şuradan abi o panemizi de attık abi. İhlalimizi de yaptık ayaküstü. Şuradan Yusufi Sefa Taksi 7/24 hizmetinizde. 5 dakikaya yanınızda, 10 dakikaya her yerde. Bu da bizim reklam sloganımız. Evet, 30 saniye sonra reklamımız Allah'ın izni peygamberin kavliyle yayında inşallah. Şöyle abi bismillah dedik, marşımıza bastık. İskeleye doğru gidelim. İskeleden çok müşteri çıkıyor herhalde. Birkaç kişi beni çağırdı az önce. Köşe taksi 24/7 hizmetinizde. Ya, o işte bir yanlışlık olmuş Hazal abla ama sana zahmet onu bir dahakine 7/24 yaparsan sevinirim. Ama bir top PM de atalım biz, yoksa bizi çok darlayacaklar. Heh, kapattık abi. Arkadaşlar kimse kusura bakmasın. Roll o taksicilere bak. Eyvallah baba. Sağ ol baba. Sağ ol baba. Sağ ol.